Merhaba arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz? Tabii ki de uzun yol çekiyoruz. Oyunun sonunda bir tane, filmin sonunda bir tane şey, özel bir arabamız var. Şimdi buna birazcık gazlamaya gidelim. Biraz gezelim bunda. Biraz drift atalım. Drift yerine gidelim. Driftimizi atalım sonra. Sonra biraz gezelim, tozalım. Videonun sonuna kadar. Olduğu için pardon arkadaşlar, buradan dönüyoruz. Tabii ki de yanlayan paket edition. Tam tamına gazlama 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 derler ya. Tam olarak gazlama arabası. Onu biliyoruz. Hiç emin değiliz ama. Oyunun sesini kıstım. Benim sesim geldi. Biraz az gelsin çünkü araba sesi önemli. Son sesini açarım. Biraz gazlarız. Sonra 360 driftimizi atarız. Ve videoyu bitiririz. Böyle bir şey de var. Videomuz her zamanki gibi değil. Arkadaşlar yanlayan paketler. Yanlıyoruz abi. Yanlaya yanlaya geliyoruz. Ozu ata ata arkadaşlar. Yanlayan paket tır. Böyle bir tır almışız ya. Şükür. Şükür verene yani. Arabayı şükür verene. Şükür kavuşturan yani. O videoyu ben bir 5 dakika çekeceğim. Sonra videoyu bitireceğim. Olduğu için şu an yanlıyoruz. Hemen suyu sıkmadan drift alanımıza geçiyoruz. Süremiz de dolmak üzere. Kapatıyorum.
Neden arkadaşlar, bakın nasıl arabam. Güzel mi? Çok da güzel yani. Ben yaptım da güzel olmasın mı? Yani biraz tozlarımızı atalım. Gazlarım falan filan. Arkadaşlar, ben bu kanalı galiba tek yapmayı düşünüyorum artık. Nasıl? Of, bir vurduk. Arkadaşlar, şimdi driftlerimize gidelim. Önce bir yaptıralım. Son gidik. Ben bu arabayı ellerim yaptım arkadaşlar. Yani yanlış anlayan varsa ben bunu almadım. Böyle bir araba zaten kimseye vermem. Gazlayalım. Arkadaşlar, şimdi geri geri driftimizi atalım ve videoyu bitirelim. Satalım diyoruz. Basıyorum arkadaşlar. 160'ımızı attık. Ve şöyle bir videonun sonuna da gelmiş bulunmaktayız. İyi geceler.